Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Ama arkadaşlar, bugün Minecraft'ta farklı bir şey tanıtacağım size. Gördüğünüz gibi yaratıcı moddayım. Bir sürü şey falan alabiliyorum. Arkadaşlar, bugün Wither nasıl çağrılır, onu göstereceğim size. Şimdi arkadaşlar, Wither'ı çağırmak için önce ruh kumu veya ruh toprağı fark etmiyor. Ve Wither iskelet kafatası almanız gerekiyor. Bu arkadaşlar, Wither iskelet kafatasını da End'e, ne End'i ya? Neydi? Adını unuttum. Heh. Neydi ya? Adını unuttum. Şunlardan çıkıyor. Bir kılıç alalım. Elmas kılıç yok. Bunu alalım. Netherite. Netherite. Bakın, bazen kemik falan çıkıyor. Nether'e gitmeniz lazım arkadaşlar. Nether'de kale bulup Nether'de kalelerde çıkıyor bunlar. Bu iskeletler size vurduğunda arkadaşlar zehirliyor sizi. Kalbiniz siyah oluyor ve zehirleniyorsunuz. Evet arkadaşlar, bunları öldürmeniz lazım yani. Bunlardan 3 tane öldürmeniz lazım. Şimdi arkadaşlar, ruh kumu veya ruh toprağı da toplamanız lazım. Böyle iki tane üst üste koyuyorsunuz. Yok, üç tane üst üste koyuyorsunuz. Buraya koyuyorsunuz. Buraya koyuyorsunuz. Şöyle, şöyle, şöyle. Gördüğünüz gibi Wither burada. Ne haber Wither? Bu her yere saldırıyor. Öyle ses kısmı. Çok ses çıkarıyor. Direkt saldırıyor. Gördüğünüz gibi böyle herkese, her yere saldırıyor. Bomba falan atıyor. Ama bunu öldürelim. Çünkü her yeri yok edecek bu. Dur, ben yay ve ok da alayım. Yay. Ok alalım. İneklere niye vuruyorsun? Neredesin Wither? Heh, burada. Çok garip garip sesler çıkartıyor. Bunu öldüreceğim çünkü bunu öldürünce içinden Nether yıldızı çıkıyor. Allah, ne oldu be? Neresi? Allah. <laughs> Hayır, ormana gitme sakın. Arkadaşlar, Wither'ın Türkçesi solgun demek. Bu da solgun. Hadi bakalım, öl. Gel buraya.
Nedense o niye aşağı doğru iniyor ne? Niye? Dur. Dur, konuşacağım seninle. Hayır. Sakın köpeğe saldırma. Sakın köpeğe saldırma. Köpeğe tek attım. Seni öldüreceğim. Sırf o köpeği öldürdüğün için öldüreceğim seni. Köpekten ne istedin? Gel buraya. Gel buraya. <laughs> Hadi artık. Ama bunu oklaması daha kolay. Köpek saldırıyor ona. Köpecik öleceğim. Aa, bir köpeği daha öldürdüm. Köpek düşmanı Wither. Hı. Arkadaşlar böyle olduğunda sürekli vurun çünkü böyle olduğunda canını dolduruyor. Yukarıda da Wither bak, bu da saldırıyor sana yani. Yok, saldırmıyormuş. Aşağıda köpek de ona saldırıyor. Hadi köpek, birlikte onu öldürebiliriz. Allah. Oyunum donuyor. Çok fena, bildiğin burada blok. Full blok. Mağara da açtı böyle bize küçük. Blok zengini olduk bunu sen. O köpek de ölmüş. Çok az canı kaldı. Ya öl artık, öl. Vuramıyorum. Öldü. Şimdi bundan hadi artık tamam. Şu suyu kapatırsak sevinirim. Aldık mı onu? Aldık. Gördüğünüz gibi Nether yıldızı çıktı. Bununla ne yapıldığını bilmiyorum. <laughs> Kısacası bilmiyorum. Arkadaşlar şimdi bir köy bulayım ben. Ve köyde yapalım aynısını. Bakalım köye ne kadar zarar verecek. Ben köy bulup geliyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir köy buldum. Hatta lama bile var köyde. Golemle kapıştıracağım onu. Şimdi ben buna vurdum ya. Böyle game mode'dan çıkarsam direkt bu beni öldürür. Şimdi ruh toprağıyla yapalım aynısını. Kaçın kaçın. Kaçın la kaç. Eve girin, evlere girin. Yoksa öleceğiniz. Hadi bay bay.
Kaçsanıza. Lamalar buna saldıracak mı acaba? Tükürecekler mi? Of. Golem gel. <laughs> Lamalar da saldırıyor. Golem neredesin golem? Yok ediyorlar senin köyünü. Goleme galiba tek attı. Demir golemi öldürdü. Ah, golem bakalım. Bakalım golem kazanabilecek mi? Benim de yardımlarımla. Bir dakika dur. Hava çok kötü. Saati gündüz yapalım. Hava durumunda açık yapalım. Güzel. Golem ölmüş. Ha, ölmemiş. Hala dayanıyor golem. Hadi golem ölmesin. Bir dakika, golem sıkıştı. Golem seni kurtaracağım golem. Golem sen de niye kendini sıkıştırıyorsun golem? Golem buna hiç vuramadı. Ölsene. Nereye bak. Bu arkadaşlar şey atıyor. Şu kafalardan atıyor. Şunlardan fırlatıyor. Allah. Sen suya girebiliyor musun? Çok merak ettim. Neyse, ona da başka bir günde yaparız belki. Söz vermiyorum. Vuralım vuralım. Aha, canını dolduruyor. Bakın canını dolduracak ama doldurmuyor. Allah no. Suyu böldüm, suyu yok ettim suyu. Köylülere de saldırıyor. Canlı olan her şeye saldırıyor. Ve her yere. Bütün köyü büyük ihtimalle mahvetti. Allah, nereye gittim ben? Köpek, yavru köpek saldırıyor. Nereye uçtu bu? Bu buraya uçtu. Köpekleri öldürüyor. Suya gir bakalım. Suda hiçbir şey olmuyor bu. Ve gene öldü ama suya girdiği için. Neyse. Köyün durumuna bakalım. Köyün bu tarafı yok olmuş bir durumda. Şu ev sağlam gibi. Bu taraf sağ. Şu taraf yıkılmış ama. Şu taraf yıkılmış ama evin içi sağlam, evet. Normal evin içi. Niye iki kapılıysa artık.
Bu taraflar sağlam. Bu taraflar sağlam. Bu evin şu kısımlarını yok etmiş. Şuradan geçen tahtaları yok etmiş ve bu evi direkt zaten videoda da gördüğünüz gibi direkt bu eve sıktı ve içindeki köylü de öldü. Bu ev yok oldu. Şurada bayağı delik açtı. Burada kapı var. Tuzak kapısı. Burada şeyi mahvetmiş. Neydi bu? Kuyu. Yok, kuyu değil. Neyse, onu mahvetmiş işte. <laughs> Bu eve zarar vermiş mi? Bakıyorum. Bu evin şurası zarar görmüş. Şu kısımlar. Bir de yanda şundan bir tane daha varmış. Şundan. Oyunum donmaya devam ediyor. Dur, sandıkta ne var? O demir zırh falan var. Alalım. <laughs> Hemen giyinelim üstümüze bunları. Evet. Bu evi de yok etmiş. Bu iki evi yok etmiş. Köy çok zarar görmemiş ya, evet. Köye çok fazla zarar vermemiş. Ama şimdi ben vereceğim. <laughs> Şunu çok merak ettim. Bunlar saldırıyor mu? Yok. Ha, ben şimdi game mode'dan çıksam direkt saldıracaklar. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Videoya like atmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı, bir de yorum atmayı unutmayın. Görüşürüz.